A B D'de Rust filminin çekimleri sırasında ünlü oyuncu Alec Baldwin'in elindeki kuru sıkı silahın ateş alması sonucu kırk iki yaşındaki görüntü yönetmeni Halyna Hutchins hayatını kaybetmişti. Baldwin, olayla ilgili yaptığı ilk açıklamada, trajik bir durum değerlendirmesinde bulunmuştu. Yapılan soruşturmanın ardından silahtaki merminin gerçek olduğu ortaya çıkmıştı. Tepkisi merak ediliyordu. Alec Baldwin'in model kızı Ireland Baldwin'in olayla ilgili ilk tepkisi ise sevgililerim ve destem Halyna Hutchins'in ailesine ve arkadaşlarına gidiyor. Joel Souza'ya iyileştirici düşünceler gönderiyorum. Keşke bugün babama daha sıkı sarılabilseydim dedi. Kusur bulup suçlayacaksınız genç model ertesi gün ise kazaya kurban giden yönetmenin çektiği fotoğrafı paylaşıp şunları yazdı. Bugün sette öldürülen Halyna Hutchins tarafından çekilmiş bir fotoğrafı paylaşıyorum. Gökyüzünün bu güzel fotoğrafını on gün önce setinde çekti. Hikaye ilerledikçe, kusur ve suçlama hakkında bir sürü parmakla işaret edip bağıranların olacağından eminim ama kimsenin işe gidip kazara meslektaşını öldürmek istemediğini hatırlamaya çalışın. Kimse arkadaşını bir kazada kaybetmek istemez. Bu millet yas tutuyor ve ne olduğu hakkında soruşturma için zaman olacak. Ama şimdilik, bizden biri öldü ve bizimkilerden biri, dolaylı da olsa kazara bu ölüme neden oldu. Nefes almaya ve şefkatli olmaya çalışın ve sevdiklerinize sımsıkı sarılın. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.